Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güçlü bir içerikle karşınızdayım. Birçok kişi tarafından bana sorulan bir soru vardı. Furkan, biz ticarete başlamak istiyoruz ama hangi kategoride başlayabiliriz? Sizlere bunu 5 madde halinde açıklayacağım arkadaşlar. Bu 5 maddeyi ben neye göre açıklayacağım? Bunu da sizlere birazcık anlatayım. Dünya kurulduğundan beri insanların ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlar sürekli olarak karşılanmak zorundadır. Bu insanlar neye göre karşılarlar? Belli bir sıralamaya göre. Bu sıralama içerisinde arkadaşlar benim düşüncem bu işler ilerleyen süreçte sürekli artışla devam edecek. Bu dünyada bugüne kadar artışla devam etmiş, nüfus artışıyla birlikte şu anda da ihtiyaç sürekli olarak artış göstermekte, talep görmekte. Talep gören işlerde arkadaşlar ticarette her zaman fazla kazandırır. Benim anlatacağım size maddelerden arkadaşlar, diyelim ki okula gidiyorsunuz, sınavlara gireceksiniz, sonrasında üniversite tercihi yapacaksınız. Üniversite tercihinde bile bu maddeleri kullanabilirsiniz. Örneğin ben üniversiteye gitmeden önce bu maddelerden esinlenerek üniversite tercihimi yapmıştım, bölüm tercihimi yapmıştım arkadaşlar. Okul bağlamında biraz da konuşmamız gerekirse arkadaşlar, okul, ticaret de şimdi eskisi gibi değil. Kendinizi geliştirirseniz eğer üniversite vesaire gitmek tabii ki önemli, diploma almak tabii ki önemli ama artık insanlar kendilerini geliştirmek zorunda. Çünkü üniversiteye herkes okuyor, herkes bir diploma sahibi olabiliyor. Önemli olan kendimizi geliştirmemiz. Şimdi arkadaşlar ben sizlere çok uzatmadan maddeleri açıklamaya başlayayım. Birincisi arkadaşlar elektrik enerjisi demişim ben. Siz inanın elektrik enerjisine nereden yatırım yaparsanız yapın, nereden bu işin, bu ticaretin nereden ucundan tutarsanız tutun arkadaşlar para kazanmaya başlayacaksınız. Bunun nedeni nedir? Elektrik enerjisi arkadaşlar diğer enerji türlerine göre çok daha verimli, çok daha rahat ve çok daha doğaya faydalıdır. Bu yüzden arkadaşlar siz elektrik enerjisiyle ilgili herhangi bir iş yaptığınızda başarılı olma olasılığınız çok yüksektir. Çünkü arkadaşlar bu sektör sürekli rağbet görmekte ve talep her geçen gün artmaktadır. Bunun artmasının sebebi de arkadaşlar elektrik enerjisinin birçok sektörde kullanılmasıdır. Örneğin araçlarda şu anda kullanılmaya başlandı arkadaşlar. Petrolün yerine elektrik enerjisi konmaya başlandı. Elektrik enerjisindeki talep çok yüksek ve bunu karşılamak için insanlık halen çalışmaya devam ediyor. Siz de buraya bir yatırım yaptığınızda kesinlikle kazanacaksınız. Ve sadece ulaşım için kullanılmıyor arkadaşlar bu. Üretim için de kullanılıyor ve daha birçok sektörde elektrik enerjisi kullanılıyor. Sağlıktan tutun birçok sektörde kullanılıyor. Bu yüzden arkadaşlar çok talep gördüğü için çok para kazandırıyor. Yani bu taleple doğru orantılıdır. Ticarette bütün sır bununla alakalı. Tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılığa girdiğinizde arkadaşlar insanlar yiyecek yemek zorundadır.
Ve bu da tarım ve hayvancılıktan geçmektedir. Yani siz gidip de bir hayvancılık yaptığınızda kazanmama olasılığınız yok denecek kadar azdır. Çok büyük hatalar yaparsınız. Hayvanlarınızı alırsınız, sonra telef edersiniz. Tabii ki bu sizden kaynaklı bir sorun olur. Ama siz gidip en küçüğünden bir tavuk çiftliği kursanız bile yumurtalarını alıp satışa yarın hemen başlayabilirsiniz. Bugün elinizde yumurta olsa yarın onu satacak bir yer bulursunuz illaki. Çünkü talep gören bir üründür. Bu yüzden arkadaşlar siz İstanbul şartlarında yaşıyor olabilirsiniz. Burada size uygun olan bir şey mi bu? Siz mesela arkadaşlar kentte yaşamayı bırakıp da daha kırsal bölgelerde yaşamayı göze alabilir misiniz? Bu sizin için avantajlı olabilir, dezavantajlı olabilir. Bu bazı insanlar için ödülken bazı insanlar için de cezadır arkadaşlar. Bunu yine siz kendiniz seçebilirsiniz ve çok verimlidir. Örneğin tarım yaptığınızda arkadaşlar, çok küçük bir örnek vereceğim arkadaşlar size. Örneğin bir domates yersiniz. İçindeki çekirdeklere baktığınızda belki 1000 tane çekirdek vardır. Yani bir tane çıkmaz. Her domatesten bir tane çıkmaz. 1000 tane çıkar. Siz o 1000 tane tohumu alıp ektiğinizde 1000 fide daha elde edersiniz arkadaşlar. Bunlar da kendi içerisinde çoğalarak daha sonrasında size kocaman bir tarımsal alan verir arkadaşlar. Yani hayvancılığa baktığımızda o da öyledir. Koyun beslemeye başladığınızda çok hızlı bir şekilde çoğalır. Tavuk beslemeye başladığınızda çok hızlı bir şekilde çoğalır. Bunlar size para kazandırır. Ticaret yapmak istiyorum, kendi işimi yapmak istiyorum, ne olursa olsun bunu yapmak istiyorum diyen arkadaşlarımız tarım ve hayvancılığı elbette ki seçebilir. Unutmayın ki devletimiz de tarım ve hayvancılık yönünde çok büyük destekler veriyor arkadaşlar. Bu desteklerden de faydalanabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir Türk genci tarım ve hayvancılık yaptığında ülkeye çok büyük bir katkı sağlar. Bırakın Türk gencini, yaşlı bir amcamız dahi olsa çok büyük bir katkı sağlar. Mesela benim hayallerimden bir tanesi de arkadaşlar, yaşlandığımda, emekli olduğumda boş kalmamak. Gidip en azından tarımla uğraşmak. Gidip en azından hayvancılıkla uğraşmak. Bunun nedeni de ülkeme katkı sağlamak için. Yani gidip de para kazanmak için değil. Artık zaten emekli olmuşum. Boş boş gidip de kahvede veyahut da gelip de evde sıkılıp da kendi ailemle didişip sonrasında işte saçma sapan vakitler geçireceğime gidip ülkeme faydalı olmayı tercih ederim. Bu da benim arkadaşlar gelecekteki hedeflerimden bir tanesidir. Para kazanmak için değil, olabildiğince fazla yapıp ülkeme katkı sağlamak içindir. Bunun dışında arkadaşlar ulaşım demiş. Yani insanlık arkadaşlar ulaşımı sürekli kullanmak zorundadır. Yani bir insan düşünün arkadaşlar. Buradan 1000 kilometrelik bir mesafeyi yürüdüğünü düşünün. Yani aylar sürer. Oraya yürümesi aylar sürer. Ama bir araçla gittiğinde bir günde oraya varır. Yani insanoğlu araç kullanmak zorundadır ulaşım için. Bu ona çok büyük bir kolaylık sağlar. Bu da arkadaşlar çok fazla talep görmesini sağlar. Nitekim bakıyorsunuz Türkiye'deki araç sayısına her geçen gün katlıyor. Yani yavaş yavaş artmıyor. Katlanarak artıyor arkadaşlar. Bunun nedeni de bir insan para bulduğunda, cebine birazcık para geçtiğinde gidip ilk işi bir araç almaktır. Yani Bakın isterseniz arkadaşlar insanlara sorun. Zengin olduğunda ilk yapacağın şey nedir dediğinizde birçoğu gidip bir iş kurarım, arabamı alırım. Budur yani. Araba ilk üçte kesin araba vardır yani ulaşım için. Bu da arkadaşlar ne yapabilirsiniz? İkinci el araba alım satım işine girebilirsiniz. Mesela bana çok mantıklı gelen bir iş daha var arkadaşlar. Araç sigorta şirketleri, kaskolar. Yani 1000 tane araç kaskoladığınızı düşünün. Bunların içinden 100 tanesi kaza yapsın. Hadi olsun da 100 tanesi kaza yapsın. Bu 100 taneden arkadaşlar sizin zararınız 10.000 lira olsun. Ama siz 1000 tane araca kasko yaptığınız için kazancınız 100.000 lira olsun arkadaşlar. Burada ne oluyor? 90.000 lira sizin cebinize para kalıyor. Yani siz gidip de bir kasko şirketiyle anlaşma yapsanız, sadece ona kaskosunu yapsanız, aracılık etseniz oradan da para kazanabiliyorsunuz. Komisyon kazanabiliyorsunuz. Veyahut da bir kasko şirketi kursanız oradan da çok büyük çılgın kazançlar elde edebilirsiniz elbette ki. Yani arkadaşlar araç sektöründe bakın, araç sektöründe biz bir iş yaptığımızda buradan kazanacağız. Sadece araç değil, ulaşım sektöründe yaptığımızda biz buradan kazanacağız. Şimdi arkadaşlar bir sonraki maddemiz nedir? Sağlık. Arkadaşlar sağlıkta yani bunların sıralaması tabii ki değişir. Ben öyle kendim yazdım. Sonrasında da sizlere anlatmaya çalışıyorum. Sağlık sektörüne gelince arkadaşlar insanoğlu yine sağlığa yatırım yapmak zorundadır. İnsanın bir yeri ağrıyorsa canı oradadır der atalarımız. Şimdi arkadaşlar sizde bunların hepsi fazla fazla olsa, bu bütün sektörlerde işiniz olsa ama sadece küçük bir hastalığınız olsa ama o hastalığı iyileştirmediğinizde vefat edecek olsanız, yani bu işlerin hiçbiri sizin için bir fayda etmez. Yani arkadaşlar işin kısası sağlık sektörü de çok önemlidir. Siz sağlıkla ilgili bir iş yaptığınızda yine kazancınız yüksek olacaktır. Bunun dışında arkadaşlar barınma ve gayrimenkul demiş. İnsanoğlu arkadaşlar parayı bulduğunda gidip nasıl araç alıyorsa biraz daha fazla para bulduğunda da gidip barınacak, başını sokacak bir yeri kendi tapusu altına geçirmek ister. Kendisi oranın sahibi olmak ister. Ne yapar? Gider gayrimenkul alır. Arkadaşlar yatırım aracıdır aslında gayrimenkul. Ne yapabilirsiniz? Emlakçılık. Şimdi arkadaşlar emlakçılar nasıl para kazanır? Emlakçılar arkadaşlar aracılık yaparak çok rahat, çok temiz, çok güzel para kazanırlar. Yani dışarıdan bakacak olursak. Birçoğu dolandırıcılığı tercih eder. Ama siz dolandırıcılık yapmadan da çok güzel paralar kazanabilirsiniz gayrimenkul üzerinden. Hatta dolandırmadığınız için diğerlerinden daha fazla para kazanırsınız. Çünkü sizin sabit müşteriniz daha da artar. Ve gayrimenkul sektörü şu anda çok fazla dolandırıcı barındırdığı için siz güvenilir bir insan olduğunuzda herkes sizden gayrimenkul almaya çalışacaktır ve siz daha fazla para kazanmaya başlayacaksınız. Bunlar dışında arkadaşlar çok kazançlı sektörler elbette ki var. Örneğin eğlence sektörü. Eğlence sektörü de insanın ihtiyaçlarından mıdır? İhtiyaçlarındandır. Ama bunlardan sonra gelir. Bunun nedeni nedir? İnsan önce gider arkadaşlar bir arabasını alır. Burada anlattığım gibi.
Önce gider bir işini kurar. Burada anlattığım gibi. Önce gider bir gayrimenkul satın alır. Başını sokabilecek bir yer olsun diye. Sonra ne yapar arkadaşlar? Eğlence sektörüne gider. Ama bakın sonra geliyor. Ve bu kırılgandır. Ülkenin ekonomik koşulları bile bunu çok büyük etkiler. Yani sadece ülkenin ekonomik koşulları değil arkadaşlar. Sağlık sektörü de bunu etkiler. Enerji sektörü de eğlence sektörünü etkiler. Tarım sektörü de eğlence sektörünü etkiler. Bunların hepsi buna bağlıdır. Bu yüzden bu sektör çok kırılgandır. Diyelim ki her şey doğru gitti. Ekonomik koşullar iyi gitti. Sağlık çok güzel gitti. Eğlence sektörü coştu. Ne olacak arkadaşlar? Birçok insan eğlence sektörüne girecek. Sonrasında eğlence sektörü bir müddet devam edecek. Ülkenin ekonomik şartları tekrardan kötüye gitmeye başladığında eğlence sektörü tekrardan batacak. Eğlence sektöründe olan insanlar tekrardan batacak. Yani arkadaşlar eğlence sektörü kırılgandır. Gidip bir kafe veyahut da bir restoran açtığınızda bu tarz sıkıntılarla ilk siz yüzleşeceksiniz. Örneğin korona döneminde olduğu gibi. Pandemi döneminde ne oldu? İlk batanlar kafeler oldu. İlk yüzleşenler onlar oldu. Öyle bir batıyorsunuz ki bir de arkadaşlar siz diyorsunuz ki bu pandemi geçebilir. Ben işte aylık ne güzel 100 bin lira para kazanıyordum. Bu para size tatlı gelir. Sonrasında pandeminin 4. ayında siz dersiniz ki ben kapatmayayım. Zarara başladık ama elinizdeki avucunuzdaki gitmeye başlar. Örneğin 10 milyonda elinizde paranız olsun. 5 milyonda gayrimenkulünüz vesaire olsun. Arkadaşlar 4. aydan sonra bu 10 milyonla bir idare etmeye çalışırsınız. Dersiniz ki düzelir falan, ben bozmayayım elimdeki işimi. Bu 10 milyon gider arkadaşlar. Sonra siz açgözlük yapar devam edersiniz. Elinizdeki 5 milyonluk gayrimenkul de gider. Üstüne bir de borca girersiniz. Ne olur? Eksi 5 milyonla siz çıkış yaparsınız. Ne oldu? Piyasa gitti, bitti. Allak bullak oldunuz. 5 milyon borcu nasıl ödeyeceksiniz? Bu tarz arkadaşlar sektörler kırılgandır. Bu yüzden benim size tavsiyem benim bu söylediğim sektörler üzerinden işlerinizi yapmanız ve bu sektörler üzerine kendinizi geliştirmeniz. Okul okuyorsanız okul. Ticaret yapıyorsunuz. Ticaret. Bana sürekli gelen sorular var işte. Hangi kategoride ürün almalıyım? Hangi kategoride ticaret yapmalıyım? Hangi ürünleri satmalıyım? Alın size arkadaşlar işte ürünler. Bu sektörler üzerinden ne ürün alırsanız, neresinden tutarsanız tutun çok kar edeceksiniz. Çünkü bu sektörler çok bereketlidir arkadaşlar. Sizin karınızı sürekli olarak katlar. Bu maddeleri arkadaşlar sizlere ürün bazında da göstereceğim. Yani size ürün ürün diyeceğim ki bu üründen alabilirsiniz, bu üründen alabilirsiniz, bu üründen alabilirsiniz. Bu ürünleri satarsanız güzel karlar elde edersiniz. Bu ürünleri de sizlere farklı bir videoda tekrardan içerik olarak çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz.